Hanım, bunları soğutmadan.
Heh. Oh. Adana getir oradan Adana.
Ya onlar az solist en son ya.
Mis gibi memleket koktu ha. Hadi bakalım. O lokantacı mı geldi gene?
Yok baba değildir. Ben bakıyorum hemen.
Bak oysa kızarım ama artık.
Bak çok önemli bir konu olmasaydı gerçekten gelmezdim.
Tolga gerçekten seninle konuşacak halde değilim lütfen.
Ama düğünü neden terk ettiğimi açıklayacağım sana.
Tolga seninle konuşmak istemiyorum anlıyor musun?
Ama duyunca şok olacaksın.
Tolga babam evde.
İnanacağımı mı sandın sen buna? Ha? Bak şimdi beni iyi dinle tamam mı? Düğünü terk ettim tamam kabul ediyorum. Ama o lokantacı denen Sinan var ya, o şef bozuntusu çakma şef. O fişekledi beni.
Bir günde de insanın başına sürekli kötü bir şey gelecek değil ya. <laughs> Biraz da gülelim değil mi?
Bak gerçeği söylüyorum diyorum sana. Düğün gecesi çok bunalmıştım. Attım kendimi dışarı. Bir baktım karşımda bu herif. Bana dünyanın en şanssız erkeğinin bu düğünün damadı olduğunu söyledi. Bir de acayip şeylerin beni beklediğinden falan bahsetti. Ben de ne yapayım gittim.
Peki Tolga sen bu kadar iradesiz bir adam mısın da tanımadığın birinin bir şey söylemesiyle beni düğünde terk ediyorsun?
Tamam haklısın. Suçsuzum demiyorum ben. Ama bak bu herifin gözü hala senin üstünde. Belki baştan beri tezgahladı bunları, planladı diyorum sana ya.
Tolga Allah aşkına git ya. Saçmalama Allah aşkına git ya.
Benim kızım kim geldi?
Gerçekten burada mıymış ya?
Camgöz. Senin ne işin var burada?
Babacığım bana sadece bir şey soracakmış. Şimdi gidiyordu.
Hı hı. Rıza Bey ben rahatsızlık verdim kusura bakmayın. Pelin'le aramızda ufak bir mesele vardı da onu konuşuyorduk.
Senin hiçbir işin yok artık burada. Sen Pelin'in hiçbir şeysi değilsin. Bir daha görmeyeceğim seni. Senin ne işin var ya gecenin bu saatte genç bir kızın kapısında?
Haklısınız. Ben bir şeysi değilim Pelin'in artık. Rahatsızlık verdim tekrardan özür dilerim. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi bakayım.